Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Instagram'da görüntülü arama ve arama geçmişinizi nasıl sileceğimizi öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir Instagram'a girin. Instagram'a girdikten sonra sağ üstten mesajlar kısmına gelin. Burada aramalar kısmı var arkadaşlar. Buraya girdiğinizde daha önce aramış olduğumuz görüntülü aramaları veya sesli aramaları burada görüyorsunuz. Şimdi bunun üzerine basılı tuttuğunuzda burada hemen sil seçeneği var. Sil dediğinizde görüntülü aramalarınız ve sesli aramalarınız otomatik olarak silinecektir. Ancak sizde silinmiyorsa arkadaşlar veya üzerine bastığınızda sil seçeneği çıkmıyorsa bunun en temel sebebi telefonunuzda Instagram güncel değildir. Instagram'ın bir önceki sürümünde bu özellik maalesef yoktu. Ancak son güncellemeyle bu özellik ekledi. Instagram'ınız güncelli değilse bunun için Google Play Store'a girin. Sağ üstten profilinize girin. Uygulamaları ve cihazı yönetin seçeneğine basın. Güncellemelere basın. Buradan Instagram güncel değilse Instagram'ı bulun ve güncelle deyin. Ardından arkadaşlar bu sorununuz tamamen ortadan kalkacaktır. Ben izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.